Bundan sonra doğum gününe de böyle.
Oğlum bir sonraki hafta da benim doğum günüm biliyorsun.
<laughs> Ucu biraz şey olmadı mı sence de yani?
Dur hadi. Ucu biraz. Evet, onu geri alalım.
İyi ki doğdun başkan. <laughs> İğrenç. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir doğum günü videosuyla sizlerleyiz. Geçen haftalarda Şeyma Hanım'la başlayan bir doğum günü konsepti 1000 TL, 3000 TL, 5000 TL ile sizlerleyiz.
Na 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 na. Üf. Çok heyecanlıyım.
Nasılsın?
İyiyim vallahi çok şükür.
Kaça giriyorsun?
Kaça gidiyorum?
<laughs> Kaça gidiyorsun?
<laughs> İkiye gidiyorum.
<laughs> Kaça giriyorsun?
43 oluyorum.
Vay be.
Vay.
Başkanım ya.
Vallahi 57 kaldı ya.
Evet.
Acaba 50 yaşında da bu kameranın karşısında olacak mıyım? Çok merak ediyorum.
İnşallah. Bilmiyorum artık burada mı oluruz, başka bir yerde mi oluruz ama inşallah oluruz. Şimdi önceki videoyu izlemediyseniz bu arada izleyebilirsiniz. Evet, bugün bir doğum günü çocuğumuz olacak.
Oha!
Gelecek zamanlarda. Şeyma Hanım konseptinde
Zaten bir hafta değil 4 gün var Şeyma ile benimkinin arasında.
4 gün vardı yani, evet. Çarkımızı çeviriyoruz. Ondan sonra o bütçeye dair başkanımın bir şey çizmesi gerekiyor.
Ay.
Sen zaten dün akşamdan beri böyle kafanda çiziyor musun?
Ben bir haftadır düşünüyorum.
<laughs>
İnşallah 5 5 5 gelir de.
<laughs> Diyorum.
İnşallah 5 5 5.
Ama hiçbir şey bulamıyorum ki, ne bilmiyorum yani.
Nasıl bulamıyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Gelmedi. Ya geldi, belli başlı şeyler var tabii de.
Birleştirmek var mı mesela?
Toplum mu?
Toplu. Ama o zaman çizmemesi gerekiyor.
Olabilir.
Ben mesela bir geldi mesela Şeyma'ya. Ben bekleteyim de arkadaşlarla beraber çizeyim mi diyecek. Ne yapacak?
Abi o aslında 1 1 1'de belki. Hani 3 tane 3000 lira.
Şöyle yapalım.
Şimdi kuralları baştan koyalım da sonra sıkıntı olmasın.
Ben şimdi şey yapacaksınız ya, çizeyim.
Ha.
Ondan sonra duruma göre bir birleştirmede... <laughs>
Bence birleştireceksek çizme olmasın. Bunu baştan karar verelim ama çizeceksen de tek tek alalım.
Riske gir artık başkan ya. Video çekiyoruz yani.
Çifte gitmek gibi düşün okeyde.
Ha, o zaman herkes bir çevirsin ya.
Tamam, herkes çevirsin sonra çizsin o zaman. Sen çiz, sen...
Az ya. Ay. Hadi bakalım.
Hadi 5000 başkanıma be.
5! 5!
Dur daha gelmedi.
Hadi geliyorum 5.
Şeyma sen kısmetli insansın.
Hadi 5 geliyorum başkan. Hadi 5 geliyor başkan.
Geliyor mu?
Başkan geldi.
Başkan 5 geldi.
Geldi mi? <laughs> 5! 5! Evet, ilk 5.
Evet.
Çiziniz.
Şimdi ne güzel ya başkası için mutlu olmak sanki, değil mi? Bak 5 işte ya, 5 başkan.
Evet. 5.
5 bir şey çiz buraya.
5'lik bir şey. Ne çizsem acaba ya?
Saniyede mi koysaydık?
Buna süre mi koysaydık?
Peki iki şey çizebilirim değil mi?
<laughs>
Aynı şeyden iki tane.
Ne yapıyorsan yap başkan. Ne çizeceksen alacağız işte bir şeyler. Alacak Şeyma Hanım.
Bayağı öyleli. Hani eskiz gibi.
O ne ya?
Ayakkabı.
Ekran kaydı akıyor mu diye soruyor.
Akıyor akıyor.
Ayakkabı.
Akıyor olması lazım. Foto şey koyacaksan. Aa.
Ha, Skechers istiyor.
Konuşmak yok, konuşmak.
Yazı yazmadım ama bak, bu yazı bir yuvarlak yapmaya çalıştım.
Ama anladım ben, tamam.
Boyayayım ben onu abi.
Bir dakika dur, şuraya bak, görüyor musun? Bu açıklıklar var ya.
Ha. Pratik de yaptım halbuki ama. Ha, şimdi oldu.
Lacivert.
Tabanı beyazdır herhalde, şimdi şey yapmayayım da.
Tamam bu.
Skechers kaç para?
5000 lira değil mi var?
5000 liraya bulursun.
Galiba
Kesin.
İki tane alınır ya bence.
yok, alınmaz.
Alınır ya, alır.
<laughs> Ne yapacaksın iki tane?
Alır. <laughs>
Alınmaz ki.
Normalde yasak biliyorsun da bir numaranı da yaz istiyorsan şöyle bir şey
Ne?
44.
olsun.
45 mi?
Aa tamam.
Oh, E, U.
U.
<laughs> Deme lazım dedi başkan.
Önemli.
<laughs>
Bu kadar ayakkabı gelmedi sonra.
Tamam, bitti.
Bitti bu. Tamam.
Tamam, sıra bende.
Buyurun.
Tamam, güzel çizdim bence, eline sağlık ya.
Ya daha da çizerdim de. Direkt kağıdı çizsek ya.
Güzel güzel. Ama sonra onu vermesi daha kolay, daha güzel oluyor
Ha.
Ya başkanım Şeyma 3 gelmişti.
böyle. Dur dur.
Umarım sana 5 gelir artık.
Bak Allah aşkına Kemal.
Hazır mısın?
Tamam.
Tamam hazırım.
Ama iki kere üst üste 5. Neyse.
Hiç belli olmaz.
Uygulamayı kapatıp açacağım mı? Ne yapacağım?
Kemal. Hadi Kemal.
Yok.
Abi 3 geldi galiba, aynen.
Üçte iyi oğlum, ne yapma ya?
3 değil lan.
İyi iyi.
İyi 3.
İyi iyi.
Ama ben şimdi şey düşünüyorum.
Ama bana hep
Acaba
Ha?
zor oluyor ya 3.
hayır hep aynı mı geliyor düşünmeye başladım.
Öyle değildir
Nasıl yani?
Ha 5 3.
ya.
Şimdi yine 5.
İkinciye 3 geldi. Evet.
Hayır canım, öyle bir şey yok ya.
Yok
Bence de yok.
Göreceğiz.
ya öyle bir şey değildir. 3 lira mı?
Evet 3. 3000'e ne alınır?
Üçlük düşün başkan.
Bir ayakkabı daha çizeyim. <laughs>
<laughs>
Ne düşünsem ya? Gerçekten düşünmedim.
Tamam düşün abi, sıkıntı yok.
Ben şimdi sana bir şey çizeceğim Kemal bak.
Gözlük.
<laughs>
<laughs>
Değil.
Hediye paketi.
Kaban mı geliyor? Bot mu?
Hayır silah.
Değil, silah değil tabii ki, saçmalamayın.
Oyuncak tabanca. Matkap mı? Ya ne matkapmış kardeşim ya.
Oğlum sende matkap seti yok mu zaten?
Abi sende matkap 50 tane yok mu zaten?
Elektronik mi?
Seviyorum. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ucu biraz şey olmadı mı sence de yani?
Dur hocam. Ucu biraz. Evet onu geri alalım ya biraz şey. <laughs>
<laughs>
Matkapı da yani
Ay.
Güzel çizdin oğlum, niye kapatıyorsun?
Hayır.
Ne?
vazgeçti.
Vazgeçti.
Matkap.
Matkaptan vazgeç.
Bence de vazgeçsin abi, ne matkapı, sürekli matkap kazanıyor zaten.
Tamam. Bir de matkapı senin sponsor adam da gelmiyor mu zaten oğlum?
Ha?
Evet.
Senin sponsor adam matkap. E niye bir parayla alıyoruz matkap?
Geliyor ben yani seviyorum. <laughs>
Onun hobisi bu. Haklı. Ben de kitap alıyorum çok. Bin tane kitap var evde. Şimdi yeni bir kitap alınca yeni yeni oluyor.
Aklıma bir şey gelmiyor ki benim. Matkap değil.
Bir tık daha giyimden git o zaman. Bir şey iste böyle görseli olsun.
Tamam. Benim hiç bu ara yok ya biliyor musun düzgün?
Aslında başkan abi kavan akmaz mı?
Aa ne iyi olur biliyor musun sana? Şşş, Cem Karaca şapkası bir tane böyle.
Sana kaban alalım mı ya?
Ya çok istiyorum biliyor musun?
Ha?
Çok istiyorum.
E çiz alalım bir tane. Bir gün belki hayattan.
Öncesi ben buraya başka bir şey çizeceğim
O 5000 gelirse
Tamam.
ya.
belki sana şey yapar.
5000 liralık şapkayı.
Beş şap.
Ama onu ben nerede takacağım ki?
Almayı verin.
Buraya gelirken bir de böyle kaban alacaksın böyle.
Ha. Şeyin var ya bu Adam Savage var ya.
Ha.
Mythbusters.
Evet.
Onun var. O sürekli onunla geziyor. Ben çok bayılıyorum zaten o herife.
Tamam buradan şapkaya gidebilirsin hala. Bundan sonra doğum günü çocukları düşünsün önceden gelmeden.
Önceden evet.
Ha?
3 gelirse şu, 5 gelirse şu, 1
Yani.
Düşünmek daha kötü bence. Ben düşünmeden tak tak çizmiştim.
gelirse, 3 tane 5 gelirse şu.
Rende mi istiyorsun?
Rende istemiyorum ya.
Anlayamazsam ne oluyor?
Ama yandık. Söyle hiç konuşmak yok başkan bak bu saatten sonra. Yılbaşı süsü gibi bir şey.
Parfüm.
Kemer kemer. Hı? Kemer be.
Vay.
3000'lik saat ne yapacağız?
Bulunur bulunur.
Ha zor değil mi 3000'lik saat?
Çok zor bence.
Bilmiyorum ben son piyasayı.
5'e saklasaydın.
Gerçi Şeyma'ya hediye almaya gittiğimizde ben böyle mal oldum.
Değil mi?
Abi <laughs> evet.
Fiyatlar saçmalamış.
Çok pahalı her şey.
Evet.
Tamam ya, yok.
Oğlum bugün 3000'ü geçen senenin 1,5'u öyle düşün. Ne saat bulacağız sana?
Aynen öyle. Yok mu ya?
Bakarız
Ne bileyim oğlum.
Hiç
bakarız, ben
Tamam
bilmediğim için.
ayarlarım bir şeyler.
artık yapacak bir şey yok.
Tamam.
Soğuçtan bulursun diyeceğim de zor bulursun.
Aynen. Aynen.
Swatch mu?
<laughs> Oğlum 5000'e ne bulacağız artık?
3, 3 bir de.
Ha pardon bir de 3.
5 bile değil.
Değiştireyim mi?
<laughs>
Bunu da bu değiştir.
Bir şey söyleyeceğim.
Yeter
Ya
Yok yok.
artık!
3'ü çizme
Ha?
Yeter
tamam.
Apple Watch SE alırım ya.
artık!
Ne?
Nereye <laughs> alırsın?
Apple Watch SE.
Nereye alırsın oğlum?
Harbi mi?
Sen bence alamazsın.
Ne watch?
Nereden alırsın?
Apple Watch alabilir mi?
Apple Watch'tan.
Apple Watch.
Sen hiç mi dışarı çıkmıyorsun oğlum ya?
Alamazsın oğlum.
10.30'dan başlıyor, o akıllı saat çizdi oraya.
10.30 oldu mu ya?
Ama hayır.
Akıllı mı çizdin sen?
Aa, senin iPhone'un mu var?
Ha, akılsız da olur ya. Akılsızları var mı?
Akılsızları yok Apple'ın.
Tamam artık.
Tamam.
Çok zor ya hediye seçmek.
Senin için bakacağım ben, tamam.
Tamam ya, yapacak bir şey yok.
3000'e bulunacak bir şey
Tamam, yapacak bir şey.
Kemal'im seninki bu.
artık. Tamam hadi o zaman geçmiş olsun.
Bir saat alayım ya.
E al da yani hem akıllı olsun hem o olsun hem bu olsun hem
Saatim yok ne zamandır.
Çözeceğiz çözeceğiz.
üçten şey olsun.
Ya fark etmez akıllısı
En kötü akılsız alacağız.
Bak bu da 5 gelecek.
akılsızı ya.
Parmağımla öp.
İnşallah Şeyma.
Öpmedi de. Hı, tamam.
Üfledi.
Tuhaf oldu biraz. Hadi 5. Hadi 5.
Gelecek.
İnşallah.
Gelecek.
Geliyor.
Geliyor.
Hadi, hadi, hadi.
Yes!
Evet.
Abi keşke saati buna çizseydin ya.
Çok iyi. Ha?
Öyle bir değişiklik yapsın mı?
Artık geçti.
Şimdi ben sana söyleyeceğim, sen Melih'e söyleyeceksin.
Ya yazık ya.
Swap olur ya bence.
Gel.
Değiştiremeyiz ama artık. Çizdin artık değil mi?
5 lira Apple Watch var mı?
Aa! Melih abi.
Ha.
Ha?
Ne? Ha, o şey mi?
Apple Watch alabiliyoruz o zaman.
Ama bilmiyorum yapsak mı?
Ben hariç ama zaten. Hala
Aynen.
Ha ikimizinkini mi?
kuralları ihlal etmedik.
İkimizi, güçlerimizi birlikte.
Ha diyorlar ki benimkini çizmeden önce Kemal'le benimkinin paralarını birleştirmeye okey misin?
<laughs> Okey dedi. Artı koy.
Ne, artı ne?
Tik koysaydın abi.
Artı.
Tamam 5 artı 3.
Artı 1 diyor.
8 bini bulacağız. 8 binlik bir şey çiziyor o zaman.
SE'ye alırız. Kesin alırız bu arada.
8 binlik çiz o zaman abi.
Ha?
8 binlik çiz şimdi. Ha istiyor musun ikimizinkini birleştirmek?
Saat mi? 8 binlik bir şey mi çizsem acaba ya?
İşte bilmiyorum ona göre artık.
Ama sen de karar ver
Bak
Ben
artık.
bu saatten sonra sende.
Bak akıllı saat alabiliyoruz 8000'e sana Apple Watch. Bildirimlerini oradan bakarsın.
Bilmiyorum.
Sık sık tık tık tık.
Bakayım fiyatına.
Şeye gideriz, ev kura.
şu an masaya kafa atacağım.
Ne oldu?
Birleştir abi, birleştir.
Oğlum
Tamam, çiziyorum.
Bir dakika bir dakika, onlar şey ama.
13.000'den Apple Watch.
Bak 8000.
Ha 8200 SE var.
Esi.
Aynen.
Evet.
Kötü mü esi?
Hayır,
Niye kötü olsun oğlum?
Hayır değil. Niye kötü
bende de o var.
Tamam.
olsun?
O zaman çizelim.
Çizdin ama bir önceki değil mi işte?
Şu an bana çiziyor. Şu an bana ve Kemal'i birleştirmek için çiziyor değil mi beyefendi?
Hı hı.
Renk falan da belki yani varsa ihtimalle şey yap da bulabiliyor muyuz? Kadro şeyini öyle mi alıyorsun sonra mı?
Başkanım duvar saati gibi ne oldu?
Galiba beyaz ya da siyah oluyor.
Dur dur ayarlayacağım ben onu şimdi. Gri yok mu ya gri?
Öyle mi oluyor?
Griler burada.
Ay.
Biraz renk kat kız hayatına.
Katacağım.
Yok, bu çerçevesini çiziyorum ya.
He, pardon.
Tamam.
Diyor ki siz o kadar çaba vereceksiniz. Gidip alacaksınız.
5 5 3 çok iyi bu arada. İki doğum günündür aynısı oluyor.
Ben çizeyim diyor.
5 5 3 güzel bence, 13 oluyor yani.
Çok iyi.
1 1 1 gelse mesela 3 olurdu. 5 5 5 gelse 15 olurdu. O yüzden 13 aslında çok yüksek bir tarafta yani.
Şimdi bir sonraki sende, sonra çok sonraki bende.
<laughs>
Abi Ekim'de başlasaydık bu içeriğe.
Şimdiden çek. <laughs> Yılbaşında başladık oğlum işte.
Yılbaşında, yeni yılda başladık evet.
Evet, doğru. Yeni yılda başladık işte.
Tamam.
Bir enflasyon ya, bana gelene kadar enflasyon ya.
Doğru söylüyorsun. 6 ayda bir şey mi yapsak?
Abi evet ya.
6. ayda. 6. ayda bir doğru bir düzenleme
Haziran'da yeniden.
Sen seviyorsun ya bu
olabilir gerçekten.
Evet.
hayatı. Sarı kayış çiziyor adam
Şaka yapmıyorum bu arada.
Evet abi.
ya.
Dolar bazlı bakalım o zaman.
Tamam mı?
<laughs> Bugüne göre dolar kuruyla.
İyi bir ayakkabı.
<laughs>
Ya, tabii bence iyi.
İyi.
Çok iyi yani daha.
İyi, iyi.
Düşün onlar yoktu geldin.
Daha ne yani?
Onlarla gideceğim.
Daha pastası var bu işin,
<laughs>
Ha, tabii tabii.
partisi var. Daha ne
Bu sefer
Nerede beyefendi
olsun ya.
baylan
şapkası bilmem nesi?
Pasta mı?
olmasın bu.
Beyefendi şapkası yok mu?
Var da parti anında takarız gibi düşün.
Nerede? Yok, baştan keşke konsepte öyle girseydik.
Tüh.
Vermem abi.
Oo.
Evet.
King.
King, evet.
Dur daha bitmedi.
Evet başkan, prezident.
Iş.
Sen böyle bekle, biz gidip geleceğiz.
Maşallah mı?
Hayır, iyi ki doğdun.
He.
<laughs>
Maşallah.
Çok kötü.
Allah için şunu yazanlar, şunu yazanlar bak başkana ya editör bakıyoruz.
Cayır cayır kesti ya. Ne o?
İyi ki bir ayrı yaz be kardeşim ya.
Hakikaten ya, iyi ki.
Ha? İyi ki böyle mi yazılır iyi ki ya?
Evet.
Baksana. Adam editör.
Diğer şeyleri de sonra şey yaparız artık.
Başkan onu takmaz.
Sana masa örtü şey aldım bak başkanım.
Masör mü?
<laughs>
Bak.
Bakayım. Oo süpersiniz ya vallahi, çok teşekkürler.
Happy the birthday to you. Happy the birthday
Sen şimdi böyle bizi bekle, biz geleceğiz, tamam mı?
Varaklı.
to you.
Böyle mi bekleyeyim?
Amanin.
Ama asıl pastan.
Böyle bekle.
Hadi ya.
Pastanı çok merak ettim ya gerçekten.
Sana bir hoşluk yaptık ki.
Doğru mu yaptım?
Kaç paraya aldınız? Nasıl piyasa?
Doğru mu yaptım? Oldu mu?
Göstereyim fotoğrafı.
Oldu. Bu arada bayağı yakıştı sana. Bence sen kanal konseptini böyle bir şey mi yapsan? Serdar Başkan böyle bir şey.
Başkan krallı
İşte o yüzden
Evet.
falan değil mi?
President. Mr. President.
Ben değiştireceğim ya kanalın konseptini sanırım.
<laughs> Değiştir, komple değiştir.
Vallahi ya.
Ben de hediyeyi değiştireceğim sonra.
Her videoyu şöyle çeksen yemin ediyorum kafadan.
Muhabbete döneceğim ya.
Muhabbete dön abi. Yine yap da yaparken muhabbet.
Aa, o da mantıklı.
Yapacağın işi bilmem ne.
Aynen öyle ya ama saçlarım beyazladı mesela son videomu çekerken, kestim en son ya.
Bu da olmadı, Allah kahretmesin, bunu bu kadar para verdi.
Vallahi saçım sakalım beyazladı ya.
Valla işte bunu da çekeydin abi. Be sen duymaz, biz gidip geliyoruz.
Vallahi ben
Hadi yallah.
Hadi gidelim. İşimiz uzun.
çok heyecanla bekliyorum sizi.
Tamam. Evet efendim. Hazır mısınız? Hazır. Buyursunlar.
Evet, alışveriş merkezine geldik. Başkanıma alacağım marka direkt Skechers zaten. Mağazaya doğru gidiyorum. Bakalım ne modeller var. Lacivert bir model istedi. Umuyorum bulabilirim.
Evet efendim, biz Akasya'da beraber takılıyoruz.
Evet.
Şimdi bir Teknosa'ya bakalım mı? Ya Apple'dan alınır da ama Teknosa'da daha ucuz olma şansı yok değil mi?
Bakalım ne kaybedeceğiz ki? Hem oraya bakalım hem oraya bakalım.
Ne kaybedeceğiz? Aynen.
Ama bu küçüğü biz büyük bir büyüğünü alalım bence. Varsa yani aynı paraysa bir büyüğünü alalım.
Oğlum 8300 oğlum zaten.
Abi bu 8300 büyüklüğünde fark vardır muhtemelen değil mi? Niye böyle?
Ne bileyim.
Burada bir farklı yazıyor.
Şimdi Skechers'a baktım çıktım. Beğendiğim şeyler oldu ama emin de olamadım. Bu sırada da Melih aradı. Dedi ki senin bize ayırabilecek bütçen var mı? Çünkü başkana alacakları şey 10.000 olursa daha güzel olanı olacakmış. Dedim olabilir. Şimdi Süper Step'telermiş, oraya gidiyorum.
Evet, Teknosa'dan sonra bir de buraya bakalım dedik. O 40, 10.200. Şimdi biz Teknosa'da 40 milimetreyi 8000'e bulduk.
Evet.
Ama 40 milimetre diyorlar ki Apple'dakiler çok küçük olur başkanın eline.
Küçük olur. Sırıtır.
Evet. Şimdi 44 milimde 11.000 küsü, 11.300 gibi bir şey.
Burada Apple'da ama evet Teknosa'da 10.000 lira bu arada.
Ya bizim ikimiz toplam 8.000 lirası var zaten. Ya beraber...
Hayır abi aynı mantık oluyor.
Yok, ben ayakkabıyı alıyorum.
Ayakkabıyı alıyor. Geri kalan 1500'ü bize veriyor.
Ha.
Biz 500 ekstradan ekleyip 10.000 liraya aşağıdan Teknosa'dan alıyoruz.
Teknosa'da.
Bunda da yok. 43, 44, 42,5 var.
Ah ya.
Beden yok.
Yok mu?
Başkanım nasıl ayak sendeki ya? Bir tane daha baktık burada waterproof Skechers'ın kendi mağazasında. Onda da numara yok. Çok üzgünüm. Başkanım, başkanım.
Terlik.
Okey.
Nasıl üzülür şu an?
<laughs> Çok üzgünüm.
Böyle gitsek şu an.
Hem de daha uyguna geliyor böyle. 2800 bu. Size daha çok bütçe kalıyor.
Aa çok iyi. İyi bulduk ha bu varsa.
Altı da çok güzel bence şuraları falan.
İnşallah vardır. Final karar bu. Alıyoruz.
9500 ise biz 1500 lira fazladan harcamış oluyoruz.
Benden o kadar.
3500 lira.
3,5K.
Aynen sende 3.5K daha duruyor.
Evet.
O çok rahat, çok iyi oldu
Okey canım. Okey ya.
Biz onunla gidip alırız.
bu.
Hediyeler alındı.
Evet, güzel.
Masalar kuruldu.
Ne kadar güzel ya.
Var mı abi sıkıntı?
Masa.
Yok abi sıkıntımız yok.
Varsa çekeyim.
Sağ ol.
Bak en sevdiğin şey de burada.
En sevdiğim şey evet.
<laughs> Evet yüzünü yeni aldık.
Pürümüz de var.
Pürmüz ya. Şeyma'nın bana aldığı bir pürmüz var.
Evet.
Videolardan birinde. Ben o kadar sık kullanıyorum ki.
Ha. Kullandın mı?
Çok,
Hep anıyor benimle.
Ne güzel işte.
hala sürekli kullanıyorum yanımda.
Ne mutlu.
Bir önce hediyeler gelmeden önce konfetisi yapayım.
Yap.
Bir de sonra
Bu ben çok korkuyorum bundan.
Ben
Çok
niçin bu kadar patlıyor?
Çok korkuyorum ya.
Keyfo çok
Çocuk
Keyfo çok
korktu.
delirdi çocuk.
korkuyor ya. Çok korkuyor Keyfo.
Tamam bence bir korkutmayalım bir daha. Bir tane yeter.
Şimdi arkadaşlarımız gördü aslında aldığımız şeyleri. Sen daha görmedin.
Vallahi görmedim.
Biraz geç geldik buraya farkındasınız.
Evet. Niye o kadar uzun sürdü?
Çünkü abi
Uzun sürdü.
her şeyin iyisini almaya da çalıştık.
evet
Allah razı olsun.
Aldık da elimizden geldiğince.
valla almaya çalıştık.
Allah ne muradı.
Fakat bazı şeyler düşündüğümüzden farklı çıktı.
Evet.
Evet. Fiyat olarak.
Fiyat olarak.
Ne yaptınız?
Ama kurtardık.
Bir şekilde tabii
Benden aldık oraya verdik, oradan aldık falan.
Ha.
öyle biraz Ali Cengiz yapmak zorunda kaldık. Çünkü Apple Watch bir kere Apple'da zaten Apple'da 10.000'den başlıyor.
O
13.000'i en bizim almak istediğimiz falan.
Ha.
Abi bir de iki tane
kadran.
Kadran.
iki tane kadran var.
Saat kadranı.
Biri 40, 40, biri 44. 40 kadran küçük. Senin eline zaten minicik duracak diye bir kere 40'tan vazgeçtik.
Ha. Onun da mı boyutu var mı?
Heh.
Ha.
Boyut artınca Fiyat da artıyor. Aynen aynen. Neyse geliriz oraya. Sizle başlayalım. Buyursunlar.
Evet başkanım.
Ay ayakkabımı çok merak ediyorum.
Happy birthday.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Süper, bravo.
Uf, poşet küçük görünüyordu ama değilmiş.
Evet. Abi başka şeyler de vardı.
Büyük hissediyor.
Asics Masics'te illa Skechers dedin diye öyle şey yaptık.
Asics tenisi bıraktım. <laughs>
Ha.
Bak.
İsabet olmuş.
Gidemiyorum, yetişemiyorum abi. Bakayım. Gözümü kapatayım, kendime sürpriz yapacağım.
İyiymiş bu arada gözünü kapatıp kendini sürpriz.
Vay. Üf!
İyi mi?
Çok iyi.
Beğendin
İyi.
Güzel mi?
mi?
Hadi güle güle giy.
Bir de
Hadi giy.
Çok beğendim.
waterproof.
Waterproof mu harbiden?
Değil bu değil
Waterproof
Ha bu değil mi?
Niye
Tam
değil.
karıştırıyorsun şimdi?
Machine
Bulamadık waterproof.
Allah'ın cezası.
washable'mış. Washable.
Waterproof aradık çok ama numarası yoktu abi.
Kalmamış. Hep
O yüzden.
Abi evet,
Boş ver.
45'ler kapmış
Yaz
numarası yoktu
onları.
geldi zaten.
ya.
Heh.
Bu güzel.
Biz de öyle düşün.
Ben en son waterproof aldık diye hatırlıyorum.
Ama spreyler var, sıkıyorsun. Muazzam.
Sıkarım.
Su akıp gidiyor.
Çok huzurunuzda çok sevdim.
Ha, sevdin mi? Daha önce Skechers'ın oldu mu hiç?
Oldu. Yine bir video da alınmıştı.
Ha, güzelmiş.
Ay çorabı ne güzelmiş be.
Benim hiç Skechers'ım olmadı bugüne kadar, biliyor musun?
<laughs> Yeşimin çorabı.
Allah seni kahretmesin.
Ama masaya da koy.
Skechers bende çabuk şey oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Çabuk dağılıyor.
Peki niye o zaman Skechers
Çok güzel.
Ama
istedin ya?
Niye Skechers istedin ya?
çok rahat.
Ha.
Uf. Aşırı rahat.
Tam değil mi?
Tam.
Güzel. Lacivert dedin, lacivert. Hiç başka renge bakmadık başka. Başka bakmadık yani.
Çok iyi.
Vallahi bir an bile düşünmedik başka renk.
Tacım nasıl?
Tacınla daha da iyi.
Harika.
Evet.
Başkan the King.
Güzel.
Çok iyi.
Of çok iyi.
Güzel.
Bakayım.
Güle güle giy.
Gerçekten güzel.
Güzel günlerde.
Güzel gerçekten. İyi iyi.
Ve rahattır bayağı o ya.
Güzel. Ayağında parçalansın başkan.
Aa inşallah. Bakayım boyumu da uzattı.
Evet.
Şu.
Vallahi topuklu da oldu biraz.
Baksana.
Güzel deneylerde yok şey diyeyim ben sana
Yok ya.
Ayağını da masaya koyarsın.
ya. Dış hava deneylerinde parçalansın.
Hı.
Öyle öyle ben bunu mesela çok ağır işlerde kullanmam, tozlu işlerde.
Ha tamam.
Yurt dışında parçalansın.
Hayır.
İnşallah ya.
İnşallah.
Evet efendim, bunu geri sokalım artık.
Çok iyi. Bu kalsın ayağımda ya.
Kalsın.
Beraber verelim.
Ay.
Tabii tabii beraber.
İçinden çıkarıp versenize.
Ha.
Kendi çıkarsın.
Ay gözümü kapatıp çıkarmak istiyorum. Sürpriz olsun valla. Aha.
Hem de mor.
Mor.
Teknosa reklamı değil bu arada. Çok öyle oldu bugün ama vallahi Teknosa reklamı değil.
Evet. Teknosa'dan.
Biz zaten diğeriyle çalışıyoruz.
Niye Teknosa'dan mı diyeceksin birazdan anlatırım içeride.
Evet.
Ne oldu, küçük mü geldi?
ASMR yapsana kutu açılımını.
Ha? Küçük mü geldi, ne oldu?
Ha yapalım. Yok abi çok iyi.
Böyle kanallar var ya.
Uf!
İki taneymiş bir de düşünsene.
Yanlışlıkla mı koydum?
Dur şimdi bu kordonu mu önce kordonunu açacağım.
Kordonu. Kordon içinden zaten standart çıkıyor.
Ha.
Ona artık upgrade edecek param.
Doğru, böyle yapıyorlar.
Nasıl çıkarılıyor bu?
Öyle.
Tamam. Bu da...
Aman ha.
Uf.
Çok iyi. ASMR çektik.
Nasıl takılıyor abi şimdi bu?
Yanına sürerek takacağım.
Buradan böyle mi?
Aynen.
Bundan ses çıkmaz. Çıkmadı.
Yok.
Mümkün değil. Bunu da buradan.
Hı.
Sonracığıma.
Ay çok güzel olacak.
Vallahi çok güzel olacak. Siyah mı bu? Lacivert mi?
Şey gece
Lacivert, koyu gece mavisi.
Gece petrol.
mavisi.
Aa işte
Evet.
Ha.
aynen.
Ona çabaladık, evet.
Böyle mi takıyoruz? Böyle mi?
Evet.
Evet.
Değil mi?
Tek renk değil miydi lan?
Aa, değildi.
Tek renk değil miydi? Ha.
Şimdi.
Gel abi.
Large almadık mı biz ya?
Large aldık.
Large işte.
Ha, tamam.
Onu oraya takıyoruz. Onu da buraya geçiriyoruz.
Bunu da içinden geçiriyorsun. Sen kangren olacaksın. Bir tane daha açalım mı?
Bir şey olmaz ya zaten. Dur. Açmayacağız mı bunu? Ha?
Açacağız da yani.
Ay, kurulumunu yaparsın sen sonra.
Kurulumunu yaparsın bilahare.
Tıttırıdın.
<laughs> Şakşakçı başları. Şimdi o
Çok güzel.
Tam şak şakçılık.
zaman artık
Ne yapıyorum? Telefonla eşliyorum değil mi?
Evet, telefon bu şarjım burada.
Tamam.
İşte
sen onu şey
Ha, bu
bunlara,
yapadır.
şarjı mı?
evet şarjı orada. Bunları tabii sen bir şey yap.
Sakla.
Şey yapayım.
Sakla. Bu arada reklam yapmak gibi olmasın abi.
Hı.
Teknosa Apple'dan daha ucuz olabilir mi?
Niye öyle?
Niye öyle öyleymiş?
Aynı ürün mü?
Aynı ürün. Ben bir önceki versiyon falan sandım başta. Değil, değil mi?
Değil.
Öyle değil dedi de bilmiyorum şimdi yalanımız.
Değil dedi. Yani öyle dedi. Bizde beyefendi.
Apple'dakiler daha taze olabilir.
Bu arada Apple'daki arkadaş da başka önceki versiyon mu acaba dedi. Bilmiyorum, ben bunu tam anlamadım.
Şimdi sen pastaya bakma, tamam mı?
Tamam.
Sürpriz olsun. Bu tarafa bak.
Ben niye kapattım ya
Sen
Ben saatime
gözlerimi?
ışıklı.
bakacağım ya.
Sen de mi
<laughs> Ben de
Güle
sürpriz istiyorsun?
kapattım gözlerimi.
güle kullan başkan. Al.
Şurayı biraz açalım.
Başkanın kulağına dokundum. Çok garip bir histi.
Aa, çakmağım yanımda değil. Dur bununla yakarsın.
Pürmüz valla. İyi ki doğdun başkan. İyi ki doğdun başkan.
Happy birthday başkan.
Bunu hayatta yakamıyorum ben.
Ki doğdun dear başkan.
İyi ki doğdun. Helal olsun sana. İyi ki başkan.
Elini yak.
Başkan.
Evet, aç gözünü, aç gözünü, aç gözünü. Harika. Ya onun fotoğrafını çekmek istiyorum.
İyi ki doğdun başkan.
Doğdun başkan, iyi ki doğdun başkan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun başkan.
İyi ki doğdun başkan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun başkan.
Bravo.
Bir daha, bir daha.
Konfetiyi unuttuk.
Bana dilek tutmadım.
Biz yapalım. Yanlış tarafa çeviriyorsun.
Kulağımda çınlama oldu.
Benim de oldu.
Evet benim.
Of, çok güzelmiş ya.
Ne güzel olmuş pasta.
Evet.
Çimentolu pasta.
Pasifik mi? <laughs>
Gerçekten size güzel bir pasta yedirmek istedim açıkçası.
Pasifik mi?
Çimentolu bir pasta gerçekten.
Bir önceki senin pasta deneyiminden sonra bence de haklısın.
Evet.
Onun pasta kesim yolumuz halis mi?
Ya ben niye pastam kesilmiyor? Dileğim olmayacak mı yani?
Ama içinde çikolata gibi bir şey var bunun.
Alakası yok, mumu üfledin sen.
Bu arada başkanım değişiklik olsun diye kırmızı meyve ve beyaz kremalı.
Çok iyi.
Oo.
Biliyorum, o yüzden de sana sürpriz.
Çok iyi.
Sen kendi doğum günü olmayan yani içerikleri mi bunda değerlendirdin?
Ben elimden geldiğince başkanın en sevdiği şeyleri yapmaya çalışıyorum.
Vallahi çok güzel olmuş.
Vallahi pasta çok güzel.
Onlar da yeniyor şeker ama.
Aa, şeker hamuru güzel. Tornavida yersin.
Ben tadını hiç sevmiyorum şu şeker hamurunun ya.
Ben de sevmiyorum. Bu
Sevilecek bir şey değil zaten.
Evet.
Kenarına koy.
Ama
dekorasyon zaten.
Ama
bence şunu saklayabilirsin bu arada.
Yazıyı gördün mü yazıyı?
Evet ya, bu çok iyiymiş.
ya bu çok iyi ya.
Onu dolaba koyacağım.
Bunu sakla.
Böyle bir yandan ay gibi de olmuş.
Kesecek mi bakalım? <laughs>
Bunu tabağına al da kesilmesin bunlar da.
Ay gibi de olmuş bir yandan.
Neresi ay gibi? Ayın yüzeyi gibi olmuş.
Yani ay yüzeyi gibi, evet.
Aa, nasıl?
Aa.
Çok açız, kes. Hepsini kesme kız.
Hepsini kesip şöyle ortadan
Bravo.
keselim. Bir tane de şuradan.
Pasifik bu işi yapıyor be.
Vallahi.
Harbiden taptaze arkadaşlar.
Bir tane de böyle minik.
Vallahi reklam değil. Parasını verip alıyoruz.
Kafamıza edelim. Bir önceki sefer Pasifik'ten söylemedim.
Bir de buradan magnezyumlu magnezyumlu.
Pasifik yıllardır en çok alışveriş yaptığımız yer olabilir değil mi?
Baksanıza şu içinin bol malzemesine ya.
Çok iyi. Ben seviyorum ya, lezzetliler.
Ben de seviyorum.
Ben servis yapayım ister misin yorulduysan?
Yo, hallet.
Tablo gibi.
O bana olsun.
Tamam.
Kemal çünkü tahminen diğer yarısını isteyecek.
Hayır, ben ince bir dilim istiyorum.
Sen ne zaman pasta yapmaya başlıyorsun artık ekibimize?
Pandispanya ufaktan öğrenmeye başladım
O sana. Başkanım.
Ha, bunu ben kendime mi alayım?
ama 2-3 haftaya ben muhtemelen artık
Evet.
Doğum günü artık sende mi?
öğrenirim. Ben de. Seninkine yetişiriz yani.
Senin benimkine yetişirsin.
Seninkine yetiştiririz.
Kemal, seni tanıdıklarımız var pastaneci. İstiyorsan şey yapalım.
Yanına.
Ha?
Abi yok.
Pasifik Pastanesi mesela.
Tanıdık yok yok az değil.
O Kemal'e mi? Az değil mi ya?
Sen beni yedirmek istiyorsun.
Oğlum bir sonraki videoda en pahalı şeyi çekeceğiz.
Neden yedirmek istiyorsun bana?
Aa, onu unuttum ben.
Aa! Bunu ben de unutmuştum.
Evet,
Oo.
Vallahi
yiyelim mi?
Herkese afiyet olsun.
arkadaşlar çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Başki.
Al. Meyve var, soğuk mu?
<laughs> Çok mutluyum.
Hmm.
Sanırım sinemadan sonraki en mutlu doğum günüm bu.
Başkana çok güzel bir doğum günü sürprizi hazırladık.
Sevgili Serdar, bugün doğdun haber senden haber aldım.
Oha!
Bu beni çok mutlu etti.
Meyveler soğuk.
Ama sinema en büyüğü de.
Sinemadan duygusal olarak şeydi yoksa
Sinema çok iyiydi ya.
Yine donuk meyveler.
hediye olarak. Evet, meyveler donuk.
Arkadaşlar bizim niye kaderimiz bu?
Meyveler bir şey söyleyeceğim, bizle mi alakalı donuk yoksa buzdolabında mı donuyor?
Buz gibi.
Yo, diğer kreması donmamış.
Abi muhtemelen kırmızı meyveleri buzluktan çıkartıp koydular.
Evet.
Aa evet, çok soğuk la.
Bayağı soğuk.
Yine daha iyi ama şey.
Bu sana gösterdiğim şeyin tadı böyle büyük ihtimalle.
Bu benim hayatta en sevdiğim pasta tadı.
Ne?
Eskimo pastası gösterdim ya sana.
Hmm. Eskimo pastası varmış orada, başkan anlatıyordu.
Nasıl bir şey?
Akutak çok ya.
Fok yağı.
Balina.
Yemin et.
Gerçekten mi?
Yani nereden bulacağız dedim. Ya okey de.
Kırmızı meyveler falan artık buzların içinde bulabildiğim meyveler.
Nerede buluyorlar o meyveleri acaba şeyde? Kutuplarda meyve mi var? Var mı?
Seraları mı var acaba?
Var galiba. İşte onları şey yapıyorlar.
Yeter abi, ne yapayım bir daha, neyim? Bir de meyve kaldı zaten.
No.
Karıştırıyorlar böyle dondurma gibi tatlı yapıyor.
Şundan sana yedirecektim ama çıkmıyor burada.
O yemeyebilir mi emin değilim.
Vallahi.
Ne oldu sana ya? Çok soğuktu.
Hem soğuk hem ekşi.
Evet.
Alnına yapıştır bence yemektense.
Gel.
Günümüzün anlam ve önemi. Sonra orada mı yiyeceğiz?
Oha.
Soğuk mu?
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Yapıştı valla.
Yapıştır. Yapışır oğlum, yapışmaz mı?
Tacını da tak üstüne.
<laughs> İğrenç gibi İki taraftan.
<laughs> Yalıyor musun abi?
<laughs> Yok yalamıyorum da.
Böyle bir asimetrik oldu galiba sanki.
Abi sen niye böyle takınca şeylere benziyorsun? Böyle pederler var ya böyle şey <laughs> kafalarında.
Hani pederlerin kafasında yok, yakasında var.
Kafasında bir şey yok mu böyle?
Yok be.
Niye bir şeye benzedin sen?
Şapkalarının şeridi var ya.
<laughs>
Peder şap. Çok merak ediyorum nasıl göründüğünü.
Şu başkan gözükmüyor, biraz şöyle döner misin?
Dur tipini çekeyim mi bir tane?
Evet.
Belki şey içinde kullanılır.
Evet başkan.
Alın yazım.
Çok keyifliydi.
Tekrar nice senelere her zaman.
Vallahi çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Umarım
<laughs> Pastanın yanına koyma diyor.
Niye ya biraz
Haklı.
kafamdan...
DNA'mla birlikte?
Haklı yani alnından çıkan şey.
Tamam şuraya koyacağım bunu.
Kendi tabağına koy.
Bak bunlara bir şey gelmesin, zeval gelmesin başına.
Ya bunlar çok güzel ya gerçekten.
Bir de bunun çikolatalısını yapmıştık ya, onlar da güzeldi.
Bunların başına zeval.
Acıyor mu?
<laughs> Acıyordu. Yani acımıyor da
Aa!
Kafasına pasta yapıştı.
hızlı vursan acır.
Kafam pasta oldu. Evet arkadaşlar pardon.
Ama saçsızız ya.
Buyurun.
Bak şöyle bir güzelliği var. Mesela kafana pasta bulaştı.
O güzel bir şey evet.
Gitti.
El gibi.
Aynen öyle.
Kelliğin en güzel tarafı bu.
Evet. Bakım kolay abi.
Ben kesinlikle. Doğru, bakımı kolay.
Çünkü yok.
Kesinlikle.
Yemediniz. Çok güzeldi.
Yo, çok güzel. Biz bir sonraki videoya kendimizi saklıyoruz bence ondan.
Çok güzel.
<laughs> Aynen.
Ya.
Stratejik kararlar vermeye çalışıyoruz hayatta.
Ama çok güzeldi be.
Güzel pastaydı.
Oh.
Nice senelere.
Hep beraber inşallah. Çok teşekkürler.
Evet. Bir videomuz daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye.
Saat sorsana.
Saat kaç?